Davutoğlu'nun yanında konu mankeni e, olarak kendisini ifade eden ve bir Alevi kurumunun temsilcisi olarak gören arkadaşları Alevi olarak nitelendirmek ve Alevi kurumsallığının temsilcisi olarak lanse edilmelerini istemiyoruz. Dolayısıyla bu meseleyi de böyle bir
Cami cemevi projesi hakkında çokça soru geliyor. Onu da yöneltmiş olayım. Ee, son dakikalara giriyoruz ama ufakça onun hakkında da görüşlerinizi alayım.
tamam ben şöyle kız şu ana dil ana dil meselesinde de Alevi kurumları zaten yıllardır e, yani Türkiye'nin başkanım da söyledi.
Buyurun.
Ee, ana dil meselesi e, tabii ki Kürtlerin, sadece Kürtlerin değil, ana dilden kastımız Kürtçe, hep akla o geliyor ama yani Lazca da ana dil e, belli bölgeler için, Rize'nin Pazar, Zazaca da ana dil, Ermenice de bu ülke vatandaşı olup Türkiye Cumhuriyeti kimliğini taşıyan ama Ermeni olan bir sürü insan var.
Zazaca'da anlatıyor. Evet.
Onlar da okullarında e, matematiği de, matematiğini de tarihini de Ermenice okusun.
Kürt hareketi çok dile getirince Kürtler zannediyor.
Ana dil böyle kapsamlı. Bugün bir kesime daha fazla şey olmuş, mal olmuş bir şey olduğu için bizi Kürtçülükle itham ediyor olabilirler. Bunu da bir kenara bırakmak lazım. Şöyle güzel bir şey yanı var ya. Yani ana dil yazdığınızda Aleviler arasından ciddi bir sorun yok ama yani Kürt Sünni nüfus açısından laik, demokratik, çağdaş, bilimsel ve ana dilde eğitim dediğinizde ana dil kavramı onların açısından algıda seçicilik yaratıyor ve bu meseleye daha şey bakmalarını sağlıyor. Ha şunu da altını çizelim. Yarın ana dil sorunu çözüldüğünde laik, bilimsel, demokratik eğitim olmadı ama ana dilimizi aldık, biz oturacak mıyız? Ha onu da dememeleri lazım. Ana dil meselesi laik, bilimsel, demokratik eğitimden bağımsız düşünülemez. Böyle olduğunu bildiğimiz için biz ana dilde olsun dedik ve mitingde böyle örgütlendi.
Son birkaç cümlenizi alayım. İsmail Bey'e de dönüp ondan da son cümlelerini alacağım.
Şu, ben çok fazla vurgu yaptığım için son şu soruya cevap vermek istiyorum.
Buyurun.
A K P vurgusunu çok yaptım. on iki yıllık A K P iktidarı. Ya sorun A K P mi? Değil tabii ki. Ama şunu bilmeliyiz. A K P on iki Eylül'ün çocuğudur. Bugün A K P'yi kuranlar on iki Eylül'de ya Cumhuriyet tarihi boyunca aslında bu bahsettiğimiz katliamlarda e, sorumluluk sahibi olan anlayıştır. A K P bir projedir. A K P bu projenin adıdır. Dolayısıyla bugün A K P'nin geriletilmesi, düşürülmesi, gönderilmesi aslında seksen yıllık, doksan yıllık Cumhuriyet tarihine, e, tarihiyle, Cumhuriyet tarihinde yaşadığımız katliamlarla hesaplaşmaya eşdeğerdir. Şu sloganı hatırlatarak bu soruyu bitirmek istiyorum. Sivas'ta yakanlar A K P'yi kuranlardır. Bu kadar nettir. Mesele o yüzden bence bugün A K P'dir. A K P de sistemin adıdır zaten.
Şimdi iki sorunuza, soru iki, iki son söze mi giriyoruz?
Çok teşekkürler. Sizden de İsmail Bey son sözlerinizi.
İki soruları şimdi birer cümle ama senin şu sağdan gelen falan e, onu C H P sağdan gelenlere ne diyor diye belki <coughs> Tayfun arkadaşımı çok ilgilendirmiyor ama beni biraz ilgilendiriyor eğer affına sığınarak programında.
Sorularla ilgili bir, birer cümle. Buyurun, buyurun. Buyurun.
Şimdi Pir Sultan Derneği'ni değerlendirirken, daha sol söylem derken ben kişisel olarak soldan gelen bir insanım.
Ufacık alalım.
Sosyalist yapılardan gelen bir e, insanım. O anlamda hiçbir sıkıntı yok. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin sağdan e, insan e, alması, oy getirmesi noktasında e, bu Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yapan bizim gibi tabandan, örgütten gelen arkadaşlarımıza şöyle bir haksızlık var. Cumhuriyet Halk Partisi bir kitle partisidir. Her görüşten, her bölgeden, her ırktan, her inançtan insan olabilir. Hiç sorun yok. Ama sadece milletvekili olmak, belediye başkanı olmak için gelmemeliler. Gelmeliler, orada çalışmalılar, emek vermeliler. O zaman bizim ne olacak? Yani şimdi benim diyelim ki e, Sivaslı kimliğim, Alevi kimliğim, Cumhuriyet Halk Partisi'nde politika yapmama neden engel olsun? Eğer Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilkelerini savunuyorsam, emek vermişsem ben neden seçilemeyeyim? Şimdi bir iki isim sağdan, geçmişte de sağdan insanlar geldi. İlhan Kesici geldi, birçok insanlar geldi. Neredeler? Bugün konuşulan, konuşulan bir iki isme değinmek istiyorum. Ki hemen iki saat demiştin ama bir buçuk saatte bitirdin.
Çok ufacık alırsam süremizi doldurduk çünkü.
Peki. Şimdi diyelim ki Abdüllatif Şener benim hemşerim Sivaslı. A K P içerisinde dik durdu, düzgün durdu, parti kurdu falan. Şimdi partimize gelmek istiyor mu? Gelmek istiyor diyelim. Örnek veriyorum bir şey açmak için. Sivas'ta biz bir tane milletvekili seçiyoruz. Sivas'ta dünya kadar emek veren il başkanlığı yapmış, o binanın kirasını vermiş, o zahmet çekmiş arkadaşlarımızın önüne bire koyarak getirirseniz bu emeğe saygısızlık olur. Madem bu arkadaşımız Sivas'ta seviliyorsa biri ön seçimle seçersin, Abdüllatif Şener hocayı da ikiye koyarsın, ikiyi çıkartıp getirsin. Ali Müfit Gürtuna Konya'da diyelim seviliyorsa Konya'da bir tane çıkartıyoruz. Koyarsın ikiye, ikiyi getirsin kendisi. Sayın Bekaroğlu bağımsız aday oldu Rize'de. Çok seviliyorsa koyarsın Rize'ye, çıksın gelsin. İşte katkı budur. Madem biz A K P'den kurtulacaksak sağ merkezden gelen arkadaşlar, bunlar bu kadar çok bilgililerse, bu kadar tabanları varsa bu arkadaşlar bir araya gelsinler, merkez sağı yükselsinler. Bu ülkenin merkez sağa ihtiyacı var. Biz yönümüzü sola döneceğiz. Bak hemen güneyimize dönelim. Yunanistan'a bakalım. Syriza hareketi ne oldu? En radikal sol geldi. Artık toplumun sola ihtiyacı var. Emekten yana olacağız, tabandan yana olacağız, örgütten yana olacağız. Paraşütle gelenler, Özlem Hanım, emek çekmeyenler uçakla geri dönüyorlar. Oylamalara bile katılmıyorlar. O zaman benim emeğime yazık değil mi? Ben yirmi üç yıldır bu hareketin içerisindeyim. Bu toplumun cenazesindeyim, düğünündeyim, acı günündeyim, mutlu günündeyim, meydandayım, sokaktayım. Yıllarca seçtim. Şimdi de seçilmek istiyorum. Niçin benim elimden alınsın bu hakkım?
Yani bu anlamda e, biz kitle partisiyiz ama emek ağırlıklı sosyal demokrat partiyiz. Onun için herkes emek verecek. Tepeden gelme olmayacak.
Genel seçimlere ilişkin e, olan kısmında başka bir programda konuğum olun, e, o zaman değerlendirelim.
Ben son bir cümle söyleyebilir miyim?
Peki zaten e,
Boykota ilişkin.
Buyur.
Alevi konuları için
Sadece bir cümleyse alacağım yalnız, gerçekten süremizi aştık.
Tamam. Ben evet evet. Ben boykota ilişkin bir e, şekline ilişkin bir çağrıda bulunmak istiyorum burada sizin aracılığınızla.
Buyurun.
E, Cuma günü biliyorsunuz e, bütün okullarda boykot ve grev örgütlenecek. E, biz e, buradan sizin aracılığınızla şu çağrıyı yapmak istiyoruz. E, Cuma günü, yani ayın on üçü, kardan dolayı İstanbul'da bir tatil vesaire falan filan olmazsa çocuklarımızla birlikte, öğretmenlerimizle birlikte okullarda olacağız sabah. Boykotu orada okulları boşaltarak başlayacağız ve bulunduğumuz yerelliklerin atıyorum Sarıgazi ise Sarıgazi merkeze yürüyeceğiz. Oradaki İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün önüne yürüyeceğiz. Öğleden sonra da gene bu mitingi organize eden kurumlarla birlikte Cağaloğlu'nda İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün önünde olacağız. Muhtemelen on üç otuz ya da on dört gibi olacak. Bununla ilgili bilgilendirme de kamuoyuyla paylaşılacak ama on üçü kritiktir. Bütün herkesi o gün çocuklarıyla birlikte e, okula gitmeye ve oradan boykota katılıp boykot e, eylemine destek olmaya çağırıyorum.
Peki. Peki çağrınızı da yapmış oldunuz.